Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Nihayet Oppo Türkiye'ye geri geldi ve biz de Oppo telefonlarını incelemeye devam ediyoruz. Bugün Oppo'nun Reno serisinin on bir F modeliyle karşınızdayım. Ben e, şöyle baktım, en son Reno yedi incelemesi yapmışız. Daha sonra da işte Oppo Türkiye'den biliyorsunuz çıkış yaptı ve e, aşağı yukarı bir buçuk yıldan beri de Oppo Türkiye'de yok. Ama bugün bu telefonla beraber Türkiye'de üretimle başladı. Arkadaşlar bu telefon Türkiye'de üretilen telefonlardan bir tanesi ki bence en önemli şeylerden bir tanesi de bu. Yani marka sadece tek başına buraya gelmedi, üretimini de yapmaya devam ediyor. Şimdi bundan uzun zaman evvelde Oppo daha Türkiye'ye yeni mi gelmişti, gelmek üzere mi tam hatırlamıyorum ama ben sokağa çıkmıştım ve sokakta insanlara Oppo markasını tanıyor musunuz diye sormuştum. O zaman yani birçok insan tanımıyordu. Çok az tanıyan insan vardı. Hatta o videoyu da böyle bir yerlerde paylaşalım. İzlemek isteyen varsa izlesin. Ama bugün artık Oppo tüm Türkiye tarafından bilinen ve bence en önemli şeylerden bir tanesi de sevilen bir marka haline geldi. Şimdi biz Reno yedi incelemesi yapmıştık. Bu süre zarfı içinde bayağı bir zaman geçti. dört nesil geçti arkadaşlar. dört nesilden sonrası bir Reno serisi inceliyoruz. Ama Oppo bu noktada bence gerçekten de ciddi anlamda gelişim ortaya koymuş. Özellikle yeni nesil arkadaşlar oyun motoru ya da oyun arayüzü desek daha doğru olacak. Tek kelimeyle muhteşem olmuş. Bir önceki kullanmış olduğumuz oyun arayüzüne göre kesinlikle ama kesinlikle çok daha kullanılabilir ve çok daha efektif bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bununla beraber biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında Oppo Inno Day etkinliğine ben de katılmıştım. Bu arada da Oppo, Oppo'yu Türkiye'ye getiren insanlardan bir tanesiyim ben. Belki birçok insan bilmeyebilir. Birçok insanın bunlardan haberi yok. Ama markanın da beni Türkiye'de elçi olarak seçtiğinde belki bu noktada söylemek lazım. Biraz hani insanlar diyor ya çok da mütevazı olma, gerçek sanarlar diye. Biraz belki bu konularda mütevazı olmamak lazım. Biraz belki bunları da söylemek lazım. Çünkü ben Oppo'yu iki bin on iki yılından beri bütün telefonları var bende. Onu söyleyeyim. E, hatta Find X yedi Ultra dahil olmak üzere Find X serisinin bütün serisi bende var. Hepsini dediğim gibi e, kendim kullanıyorum. Kendim aldım bunların hepsini de. Ve e, bunları da bir koleksiyon olarak tutuyorum. Belki başka bir videoda da onları gösteririz sizinle. Lafı iki bin yirmi bire getireceğim. iki bin yirmi birde Oppo Inno Day etkinliğinde MariSilicon Yonga setiyle tanıştık. E, MariSilicon Yonga seti bir N P U teknolojisinden oluşan, N P U çekirdeklerinden oluşan ya da N P U işlemcisi demek belki daha doğru olacak bir yapıydı ve bu yapı ciddi anlamda da gelişti. Aslında Oppo inovasyonlarla yüklü bir şirket arkadaşlar. MeshTalk adını verdikleri arkadaşlar bir teknoloji sayesinde özellikle deprem anında telefonların kendi baz istasyonu olarak kullanılmasına yönelik arkadaşlar bir teknoloji de bizlere sunulmuştu. Bu teknoloji belki hala istenen noktada değil fakat bu teknolojiyi Oppo bize daha evvel nasıl çalıştığını da göstermişti. Biraz konudan uzaklaşmak istemiyorum ama dediğim gibi bu N P U teknolojisi sayesinde aslında bugün bu telefonda inanılmaz bir yapay zeka var. Özellikle nesnenin kaldırmasına yönelik bu yapay zeka muhteşem çalışıyor. Şimdi zaten bunu göstereceğim. Fakat şunu da söylemekte fayda var. Hani kendisinde Google altyapısını kullanarak bizde yapay zeka var diyen şirketlerin arkadaşlar aksine gerçekten de muhteşem bir arayüzle beraber muhteşem bir de arkadaşlar yapay zeka bu anlamda bizlere sunuluyor. Peki bu nasıl çalışıyor? Önce gelin buna bakalım. Arkadaşlar eğer yapay zekadan bahsediyorsak yapay zekanın ilk üreticilerinden bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle Oppo'dur.
iki bin yirmi bir yılında Oppo Inno Day etkinliğinde MariSilicon X Yonga setiyle beraber tanışmıştık. Tamamen N P U üzerine kurulmuş bir yapay zeka desteğiydi. Burada bir işlemciydi. N P U teknolojisi desek daha doğru olacak. Ve, e, açıkçası burada büyük bir gelişim var. Kendisine bugün bizde yapay zeka var diyen üreticiler henüz ortada yokken Oppo arkadaşlar N P U teknolojilerini bu noktada geliştiren üreticilerden bir tanesiydi. Peki bu ne hale gelmiş? Dilerseniz bakın buna direkt olarak bakalım. Şimdi şöyle bir Serdar'ın fotoğrafı var. Bakın hemen burada yapay silgi özelliği var arkadaşlar. Bakın yapay silgi özelliğine geldim. Serdar'ın arkasında şurada gördüğünüz gibi iki tane çocuk var. Hemen bakın bunları geldim buradan aldım şu şekilde. Şu anda o çocukları direkt olarak tanıdı. Ve arkadaşlar bakın şu anda yapay zeka onu yavaşça tanımladıktan sonra bakın yavaşça şu anda oradan ortadan kaldırdı ve kusursuz bir şekilde ortadan kaldırdı. Bakın şurada bir aile var. Hemen bakın bu aileyi de şöyle bir daire için aldım. Bu aileyi daire içine aldığım zaman bakın, bakın direkt olarak arkadaşlar bu aile de burada direkt olarak tanımlandı ve onlar da şu anda ortadan gördüğünüz gibi kaldırıldı. Ve tek kelimeyle muhteşem bir şekilde kaldırıldı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve şurada oturan bir kız var. Hemen şu kızı da hemen şöyle bir alabilirsem. Bu kızı da arkadaşlar şöyle bir tanımladı. Direkt olarak onu da tanımladı ve şu anda onu da analiz etti ve onu da şu anda gördüğünüz gibi direkt olarak kaldırmayı seçti ve kaldırdı. Yerde de montu kaldı kızın. Montunu da arkadaşlar hemen şöyle seçtim. Montunu direkt olarak analiz ediyor ve daha sonra bu analiz ettikten sonra bunu da şu anda ortadan direkt olarak kaldırarak arkadaşlar böyle bir performansa imza atıyor. Şu anda arka tarafta hiç kimse yok. Bakın şöyle kıyasla var. Hemen kıyaslıyorum. Bakın arkada bunlar varken şu anda bunlar yok. Tek kelimeyle muhteşem. Yani yapay zeka, bizde yapay zeka var, yapay zeka var diyen açıkçası üreticiler. Yani yapay zeka sizde mi var, Oppo'da mı var? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Tek kelimeyle mükemmel bir işe imza atılmış. Peki Serdar'ı fotoğraftan kaldırabilir miyiz? Hemen şöyle bir Serdar'ı deneyelim. Bakalım Serdar'ı fotoğraftan kaldırabilecek mi? Hakikaten onu da çok fazla merak ettim. Şu anda Serdar'ı da fotoğraftan kaldırırsa zaten, bunu da başarırsa tamamen ve tamamen <laughs> tertemiz bir arkadaşlar görüntü elde etmiş oluruz. Şu anda Serdar'ı da <laughs> hoşça kal Serdar, güle güle. Onu da kaldırdı ve gerçekten de mükemmel bir performansa bu anlamda imza atıyor. Mükemmel bir yapay zeka kaldırma özelliği Oppo'da bizlere orta segmentte, belki orta alt segment bile diyebileceğim bir telefonda bizlere sunuluyor. Az önce de söylemiştim, bir oyun modu var demiştim. Yeni nesil bir oyun modu var demiştim. Bence bu da çok ama çok güzel olmuş. Peki nasıl çalışıyor? Bu oyun arayüzüne de bakalım. Daha sonra incelememize devam edelim. Evet arkadaşlar, direkt olarak oyun motoru açıldı. Geldi. Oyunu açtığınız zaman direkt olarak oyun motoru açılıyor. E peki bu neye çalışıyor? Şöyle bir bakalım dilerseniz. Bakın burada farklı farklı modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Dengeli mod var ama ben her zaman profesyonel oyuncu modunu açmanızı burada öneriyorum. Bu ben çok önemli çünkü daha yüksek F P S değeri alabilmeniz sağlanıyor.
Bununla beraber dediğim gibi parlaklığı buradan ayarlama imkanına sahipsiniz. Bakın şampiyona modu diye bir özellik var. Arama engelleyici var. Yani bunu açtığınız zaman takdir edersiniz ki gelen aramalar engelleniyor. Oyununuz hiçbir zaman için yarım bırakılmıyor. Bunlar güzel. Ağ optimizasyonu var. Ekran resmi çekimi var. Ekran kaydı var. Takdir edersiniz ki atıyorum sonuna geldiniz bir oyunun ve burada direkt olarak ekran kaydını hızlı bir şekilde buradan ulaşabiliyorsunuz. Ses değiştiricisi var. Özellikle dediğim gibi küçük kardeşlerimiz biraz ya oyun içinde eğer konuşuyorlarsa ses değiştiriciyi kullanarak en azından seslerin küçük bir insan gibi gelmesini engelleyerek arkadaşlar burada kendilerine yapılacak olan eğer bir zorbalık falan olursa bunun da önüne geçme imkanlarına sahipler. Bunun da özellikle söyleyelim. Bununla beraber tabii ki burada ayarlar diye bir özellik var. Bakın bu ayarlara girdiğinizde kayan pencereleri falan burada ayarlayabiliyoruz ama benim yine burada en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi şu. Bakın burada şampiyona modu var. Bu şampiyona modunu açtığınız zaman da takdir edersiniz ki burada çok daha fazla özelleştirmeye burada başlayabiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim, hemen başlayın diyelim arkadaşlar. Şu anda şampiyona modunu da açtık ve daha fazla arkadaşlar tabii burada ayara da ulaşma imkanımız tabii ki kavuşuyoruz. Şampiyona modunda az önce gösterdiğim tüm ayarlar çalışıyor ama buradan eğer şampiyona modundan çıkmak istiyorsak da direkt olarak buradan çıkarak tek bir ayar üzerinden bunları ayarlama imkanına sahibiz. Benim burada en sevdiğim özelliklerden bir tanesi ise tabii ki burada arkadaşlar sistem durumu. Sistem durumunu açtığınız zaman şu anda gördüğünüz gibi direkt olarak F P S değerini G P U ve C P U anlık olarak buradan takip etme imkanına sahibiz. Oyun içinde kaç F P S aldığımızı, C P U'nun ve G P U'nun hangi yüzde dilimde çalıştığını da net bir şekilde görebiliyoruz. Uzun zamandan beri Oppo telefonlar incelemiyorduk. Oppo'daki oyun alanının inanılmaz bir şekilde değiştiğini net bir şekilde görebiliyorum. Bundan dolayı açıkçası Oppo'yu tebrik etmek lazım. Çünkü Oppo Türkiye'de yokken arayüz tarafında da gerçekten de çok güzel optimizasyonlar sağlamış. Özellikle bu telefonları gençlerin de alacağını düşünürsek oyun tarafındaki bu optimizasyonları çok ama çok hoşunuza gideceğinden eminim. Şimdi özellikle orta segment bir telefon aldığınızda bence en önemli alım kriterlerinden bir tanesi telefonun arayüzü. Ben şimdi arayüz performansını da sizlere göstereceğim. Bütün uygulamaları kapatacağım arkadaşlar. Bütün uygulamaları kapattıktan sonra tek tek uygulamaları açacağım ve uygulama açılış sürelerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendiniz burada değerlendirebilirsiniz. Kendi telefonunuzda da belki bu testi yapabilirsiniz. Şunu söyleyebilirim. Gerçekten de telefon arayüzü yağ gibi akıyor. Bu konuda en ufak bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Android on dört ve ColorOS on dört mükemmel bir şekilde çalışıyor. Zaten hep deriz yani ColorOS arayüzü için hani biraz böyle Android'in iOS arayüzüne benzeyen, onun gibi akışkan olan bir arayüz her zaman demişizdir. Zaten şu anda da gördüğünüz üzere mükemmel bir şekilde arkadaşlar uygulamaların açıldığını, açılış sürelerinin mükemmel olduğunu görebiliyorsunuz. Videoda da herhangi bir hızlandırma falan yok arkadaşlar. Gerçekten de yüz yirmi hertz ekran tarama hızının da arkadaşlar bu telefonda olmasıyla da yağ gibi arayüzün aktığını söyleyebilirim. Zaten dediğim gibi ColorOS arayüzü her zaman için Android tarafındaki en iyi, en optimize arayüzlerden bir tanesidir. Zaten OnePlus'ın da ColorOS arayüzüne geçmesinin sebeplerinden bir tanesi de buydu. Arkadaşlar telefon tasarımına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Omnibalance bir tasarım var. Yani böyle masaya yan koyduğunuzda işte dik durabiliyor. Dik koyduğunuzda arkadaşlar durabiliyor. Herhangi bir soruna karşı karşıya kalmıyorsunuz. Hem üst tarafta hem de alt tarafta en ufak bir şekilde sorun yok ve gerçekten çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş bir telefon. İncecik bir telefonla karşı karşıyayız. Telefon beş bin miliamper pil gücüne sahip fakat sadece yedi nokta beş milimetre kalınlıkla beraber geliyor. Eğer başka markalara bakarsanız aslında yedi nokta beş milimetre İnceliğin ne demek olduğunu görebilirsiniz. Oppo arkadaşlar hiçbir dönemde en ucuz marka olma ile ilgili iddiası yoktur. Ama en kaliteli olma ile ilgili gerçekten de iddiası vardır. Bunu da dediğim gibi bu telefonda inceliğiyle beraber de ortaya koyuyor. Çünkü genellikle telefonlara baktığınızda beş bin miliamper pili olan telefonlara baktığınızda genellikle sekiz milimetrenin üzerindedir. Ama Oppo her zaman için tasarıma ve malzeme kalitesine önem verdiğinden dolayı endüstriyel tasarım konusunda da yedi nokta beş milimetre kalınlıkla beraber bu telefonu gerçekten de amiral gemisi sınıfına konuşlandırabiliyor. Bu arada ekranın yan taraflarındaki çerçevelerinde tek yemeyle mükemmel göründüğünü söyleyebiliriz. Hem üstte hem altta hem de yan taraftaki çerçevelerin ince olmasından dolayı da şu anda arkadaşlar bu telefonun yüzde doksan civarlarında ekran kas oranı var ki dediğim gibi Oppo bize tasarım konusunda gerçekten de en iyi sunuyor diyebilirim. Şimdi gelelim ekran tarafına. Ekran tarafına geldiğimiz zaman Oppo her zaman çok iddialı olmuştur. Bu telefonları bence gayet iddialı. altı nokta yedi inç boyutunda bir ekran var. iki bin dört yüz on iki bin seksen piksel Full H D Plus çözünürlükle beraber geliyor. yirmiye dokuz formatla beraber geliyor arkadaşlar ve bununla beraber üç yüz doksan dört P P I yoğunlukta bu telefonda bizlere sunuluyor. bir milyar renk desteğine sahip yüz yirmi hertz ekran tarım hızıyla beraber de gelen bir ekran ve yine bu fiyat segmentine belki çok da fazla diğer markalar görmediğimiz H D R on Plus'la beraber geliyor. Bakın H D R on değil, H D R on Plus desteğiyle beraber geliyor. Telefonun normalde beş yüz nits parlaklığı var ama güneş altında bin yüz nits parlaklığa kadar çıkabilen bir değere sahip ki özellikle yazın bu telefonu kullanacak olan insanların da güneş altında bu telefonu rahatlıkla kullanabileceklerinin altını çizelim. Telefonla ilgili bence yine detaylardan bir tanesi Panda Glass adı verilen bir koruma ile beraber geliyor. Son dönemde markaların Gorilla Glass'tan ayrılarak kendi koruma camlarını yaptığını görüyoruz. Bu da telefon gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs> Hiçbir şekilde problem yaşamadan kullanabiliyorsunuz. Telefon ekranı gerçekten de çok ama çok sağlam ama siz benim yaptığım şeyleri tabii ki yapmayın. Telefonda yabancısı olmadığınız bir yonga seti var. MediaTek'in Dimensity yedi bin elli yonga seti var. altı nanometre üretim süreciyle beraber gelen bir yonga seti. Şu anda zaten oyundaki arkadaşlar grafiklerin nasıl açıldığını sizlerle paylaşıyorum. Baktığınız zaman hem P U B G tarafında hem de Call of Duty tarafında altmış F P S oyun bu noktada destekleniyor. Gerçekten de performanslı bir yonga seti. altı nanometre üretim sürecinde olmasından dolayı da ısınma konusunda kesinlikle ama kesinlikle bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Dediğim gibi yabancı olmadığınız bir yonga seti. iki adet iki nokta altı gigahertz'ten çalışan Cortex A yetmiş sekiz çekirdekleri var ve bununla beraber altı adet de iki gigahertz'ten çalışan Cortex A elli beş çekirdekleri var. Düşük güçteki arkadaşlar A elli beş çekirdeklerinde iki gigahertz olması oldukça önemli. Şimdi bundan dolayı da açıkçası biraz bu telefonun böyle altmış F P S'lere çıktığını görüyoruz. Çünkü aynı formatta bir nokta sekiz gigahertz'te çalışan arkadaşlar yonga setleri de var. Tabi onların altmış F P S yerine kırk beş F P S desteklerini görüyoruz. Burada düşük çekirdeklerin daha yüksek frekansta olması şu anda da gördüğünüz gibi oyun tarafında gerçekten de orta segmentte değil süper orta segment seviyesinde bir oyun oynatılmasını da bu yonga seti sağlıyor. Mali G altmış sekiz arkadaşlar dört çekirdekli bir G P U ile beraber geliyor ki gerçekten telefon hem oyun tarafında hem de genel performans tarafında oldukça başarılı bir işe imza atılıyor. Kullandığımız telefonda iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt da RAM var. Ama bence burada yine en önemli şeylerden bir tanesi şu. Bu fiyat segmentinde çok fazla görmediğimiz U F S üç nokta bir desteğinin de bu telefonda olduğunu söylemek lazım. İşte tüm bunlar bir araya geldiğinde de şu anda gördüğünüz oyun performansına kavuşabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu telefonu gençler alacak.
Özellikle hedef gençler olduğundan dolayı oyun oynayan insanlar hem oyun arayüzüyle hem de genel oyun performansıyla oldukça tatmin olacaklardır diye tahmin ediyorum. Zaten biraz sonra pil performansından da bahsedeceğim. Gerçekten telefon her anlamda çok başarılı. Şimdi gelelim kamera performansına. Açıkçası Oppo markasına baktığımız zaman genel anlamda telefonlarında her zaman için çok iyi kamera performansları ortaya koymuştur. Yani Oppo dendiğinde akla gelen ilk şeylerden bir tanesi tamam bunun kamerası gerçekten de çok iyidir denmiştir. Bu telefonda da gerçekten de kendi fiyat segmentinin ötesinde bir kamera performansına imza atılıyor. f bir nokta yedi diyafram değerine sahip altmış dört megapiksel bir ana kameramız var. Ya bu ana kameraya baktığımız zaman arkadaşlar yirmi beş milimetre odak uzaklığı ile beraber geliyor. bir bölü iki inçlikte bir sensör var arkadaşlar. Yani baktığınız zaman bence kağıt üzerinden çok daha başarılı işlere imza atıldığını söyleyebiliriz. Oppo dediğim gibi hem kamera donanımı hem de yazılımıyla gerçekten de başka bir noktadadır. Özellikle f bir nokta yedi diyafram değeri ve bununla beraber gece modunun da mükemmel bir şekilde çalışması sayesinde gece kendisinden beklediğimizden çok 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 daha iyi fotoğrafları da imza atabildi. Zaten çektiğim fotoğrafları paylaşıyorum. Hakikaten bu fiyat segmenti için bence oldukça iddialı. Gece kumlanmasının da önüne geçen bir teknolojiyle beraber gelen arkadaşlar OPPO Reno on bir F beklediğimizden çok çok daha iyi bir performansa imza attı açıkçası. Zaten örnek görselleri paylaşıyorum. Mutlaka mutlaka siz de bir bakın, kendiniz de değerlendirin ve yorumlarla da biz de paylaşın. Bununla beraber sekiz megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip bir geniş açı sensör var. Geniş açı sensörümüz de arkadaşlar on altı milimetre odak uzaklığıyla beraber geliyor ve yüz on iki derecelik bir görüş açısına sahip. Burada tabii ki on altı milimetre olması da bence önemli çünkü bazen böyle markalar zorluyorlar, on bir on iki milimetrelere düşürüyorlar işi. O zaman da biraz balık gözü efekti yaratıyor arkadaşlar fotoğraflarda. Burada ise dediğim gibi geniş açıda çok daha iyi bir arkadaşlar açı kullanılmış. Zaten örnek görselde paylaşıyorum. Özellikle geniş açıyla ana kamera arasında da böyle uçuk kaçık farklar yok. Bence bu da orta segment bir telefon için en önemli alım kriterlerinden bir tanesi. Dediğim gibi Oppo zaten her zaman çok iddialı olmuştur. Bu telefonda da bence iddialı bir performans ortaya konuyor. Bununla beraber telefonda iki megapikselde bir makro sensör var. Makro sensörler son dönemde çok ama çok değişti ve gelişti. Bu telefonda dediğim gibi makro fotoğraflar çekmek istiyorsanız iyi fotoğraflar çekebilirsiniz. Fakat arkadaşlar makro fotoğrafçılığın en önemli detaylarından bir tanesi ışıktır. Işığa dikkat edin. Telefonun ön tarafında ise ki Oppo telefonlarında her zaman için selfie kamerası çok ama çok önemlidir. Hem yazılım hem donanım anlamında arkadaşlar Oppo'nun en çok değer verdiği şeylerden bir tanesi budur. Ön tarafta otuz iki megapiksel f iki nokta dört diyaframlarına sahip yeni nesil arkadaşlar bir selfie kamera var. yirmi iki milimetre odak uzaklığıyla beraber geliyor. Baktığınız zaman arkadaşlar bu yirmi iki milimetre arka kameradan bile daha geniş bir açıya sahip. bir bölü iki nokta yetmiş dört inç sensör ve sıfır nokta sekiz mikronlu arkadaşlar piksel boyutlarıyla beraber ön kamera çok ama çok başarılı. Bununla beraber ön kamerayla bokeh tarafında da hiçbir şekilde problem yaşamıyorsunuz. Gerçekten de başarılı işlere imza atıyor telefon. Telefonla ilgili söyleyeceğim şeylerden bir tanesi şu kamerası ile ilgili. Kesinlikle ama kesinlikle portre modu tek kelimeyle kusursuz çalışıyor. Bu telefonu aldığınız zaman bence portre fotoğraflar çekmeyi çok fazla isteyeceksiniz. H D R tek kelimeyle muhteşem çalışıyor. Renkler çok ama çok güzel. Dediğim gibi ya biraz herhalde belki, belki de biraz Oppo telefonları kullanma özelliğimizden dolayı belki bu kadar güzel geliyor. Fakat renkler çok ama çok başarılı. Sizlerin de açıkçası oldukça seveceğiniz Düşünüyorum. Bununla beraber telefonda arkadaşlar dört K'da otuz F P S çekim var. Hem önde hem arkada bunu yapabiliyoruz. Bence bu önemli. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Yani bence eğer video çekiyorsunuz arkadaşlar bin seksen p'de altmış F P S çekmeye çalışın. Çünkü sosyal medyada paylaşım yaparken bin seksen p'de altmış F P S attığınızda hiçbir zaman için sorun yaşamayacaksınız. Fakat ön kamerada bin seksen p'de altmış F P S olmadığının altını bu noktada çizelim. Örnek videoları da paylaşıyorum. Burada takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. Ben genel anlamda OPPO Reno on bir F'in kamera performansından çok ama çok memnun kaldım. Dediğim gibi Oppo zaten her zaman kamera konusunda çok iddialı bir üretici olmuştur. Gördüğünüz gibi OPPO Reno on bir F modelinde de kendi fiyat segmentinin ötesinde bir performansa imza atılıyor dersem yanlış bir şey söylemiş olurum. Arkadaşlar telefonumuzda stereo hoparlörü yok fakat ya alttaki hoparlör o kadar güçlü ki zaten desibel testinde paylaşıyorum. Alt taraftan gelen ses arkadaşlar üst tarafta doksan beş desibel civarında ölçülüyor ki gerçekten de çok başarılı. En azından desibel testinde paylaşalım ki burada stereo hoparlörü yok falan filan eleştirilerinin de belki bir tık önüne geçer. Çünkü gerçekten ses performansı tek yemeli muhteşem. Ama açıkçası bu telefonda böyle bir stereo hoparlör olsaydı mıydı diye eğer bir kafamızda da soru işareti yok değil. Şimdi gelelim pil performansına. beş bin miliamper pil gücü var dedik. Zaten dediğim gibi yani Oppo'nun bazı böyle yani çok iyi yaptığı şeyler vardır. Mesela pil de bunlardan bir tanesidir. Telefonun gerçekten de tek yemeli muhteşem bir pil performansı var. beş bin miliamper pil gücü olduğunu söyledik. Kutu içinden de altmış yedi watt hızlı şarj desteği çıkıyor ama ben bu telefonu arkadaşlar video izleme testi yaptım. Telefonumuzun yüzde yüz pili varken bu telefonda video izlemeye başladım. Tam on iki saatin sonunda bu telefonda hala yüzde kırk üç pil vardı. Yani on iki saatin sonunda arkadaşlar sadece yüzde elli yedi civarlarında pil tüketti ki gerçekten bence çok ama çok iyi bir değer. Yani bu telefonla İstanbul'dan eğer Amerika'ya giderseniz <laughs> bir video açarsanız arkadaşlar sizi çok rahat bir şekilde Amerika'ya kadar götürecektir. Telefon gerçekten de video izleme konusunda çok ama çok başarılı. Telefonun tabii ki oyun pil testi de yaptım. Bu testi zaten her zaman olduğu gibi yüzde elli civarlarında yapıyorum arkadaşlar, daha doğru sonuca imza atması için. Saat yirmi bir sıfır beş itibariyle telefonumuzda yüzde elli üç pil varken telefonda oyun oynamaya başladım. Saat yirmi iki sıfır beşte yani bir saatin sonunda bu telefonda yüzde otuz sekiz pil kaldı. Yani bir saatte sadece yüzde on beş pil tüketti. Baktığınızda en yüksek F P S değerlerinde ve performans modunda arkadaşlar bu oyunu oynadım. Buna rağmen yüzde on beş civarında pil tüketmesi özellikle bu pil yüzdesinde çok ama çok değerli. Dediğim gibi bu telefonu alacak olan arkadaşlarımızın pil tarafında günlük kullanımda bir soruna karşılaşmayacaklarının net bir şekilde altını çizebiliriz. Şimdi gelelim tabii ki şarj dolum tarafına. Bu telefonda altmış yedi watt hızlı şarj desteği vardı. beş bin miliamperlerle beraber geliyorduk. Peki ne kadar süre şarj ediyor? Gelin buna yakından bakalım. Saat on sekiz elli itibariyle bu telefonda yüzde üç pilimiz varken orijinal şarj aleti ve orijinal şarj kablosu bu telefonu şarja taktım. Saat on dokuz sıfır beşte yani sadece on beş dakikanın sonunda bu telefonun yüzde kırk dört pil oldu. Yani on beş dakikada yüzde kırk bire kadar şarj olabildi. Saat on dokuz otuzda yani teste başladığımızın kırkıncı dakikanın sonunda telefonda yüzde doksan bir pil vardı. Saat on dokuz otuz yedide yani teste başladığımızda tam kırk yedinci dakikanın sonunda telefonumuzun yüzde yüze kadar şarj olabildiğini gördük. Yani ortalama kırk beş dakika civarlarında bu telefon sıfırdan yüzde yüze kadar şarj oluyor diyebiliriz. Bu da telefonun dediğim gibi yine güçlü yanlarından bir tanesi. Benim kendi kullanım senaryomdaysa bu telefonla arkadaşlar sabahleyin saat sekiz civarlarında evden çıktığımda, akşam tekrar saat yedi civarlarında eve döndüğümde telefonda hala yüzde ellinin üzerinde pil kalıyor. Bu da bu telefonu tam bir buçuk gün boyunca rahat bir şekilde kullanabilmemi sağlıyor. Dediğim gibi bu telefonu alacak olan gençlerin pil tarafında kesinlikle bir sorun yaşamayacaklarının altını çizelim. Arkadaşlar benim OPPO Reno on bir F ile ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Açıkçası Oppo'ya tekrar Türkiye'ye hoş geldin diyoruz. Farklı modelleri de Türkiye'de görmek istiyoruz. Zira Oppo gerçekten dünyanın en büyük markalarından bir tanesi ve inanılmaz inovasyonlarıyla beraber de sektörü yönlendirmeye devam ediyor. Ben de elimden geldiğince Oppo'nun inovasyonlarını önümüzdeki günlerde sizlerle anlatmaya devam edeceğim. Geçenlerde sosyal medyada paylaşmıştım. Birçok insan da bana Find X yedi Ultra'nın incelemesi ne zaman gelecek dediniz. Söz veriyorum, onu da incelemesini önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Şu sıralar kendinize orta segmentte bir telefon arıyorsanız, çok paralar vermeden mutlu olabileceğiniz OPPO Reno on bir F'i arkadaşlar sizlere içtenlikle tavsiye edebilirim. Ben telefonu çok beğendim. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Eğer yorumlarla katkıda bulunursanız çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.